Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Var ya, gülünecek bir konu yani. Nasıl anlatayım ben size bunu bilmiyorum. HAK-iş eylem planını açıkladı. Ama eylem planı da birini korkutacak bir eylem planı da değil. Sen işçiye eziyet çektirmek için yani bu eylemi yapmışsın. Bundan işveren korkmayacak, o belli. Eylem planında ne var? Arkadaşlar bakın, önümüzdeki hafta boyunca, boyunca yani süre, öğle molaları ve mesai bitimlerinde iş yeri önünde oturma eylemi yapılacaktır. Zaten bu arkadaşlar öğle molalarında iş yerinde oturmuyorlar. Zaten dışarıya çıkıyorlar. Burada yani bir, bir şey, farklı bir şey yok. HAK-iş üyeleri kollarına siyah kurdele takılacak. Siyah kurdele bir farklılık var. Yemekhanesi bulunan uygun iş yerinde yemek yenmeyecek. Zaten çoğunun yemekhanesinde yemek çıkmıyor. Yani yemekhane yok. Ee, bu nasıl bir şey ya? Ben anlamıyorum. Bu nasıl bir eylem? Hükümet bundan korkacak mı? Bu ne biliyor musunuz? Bu verilen teklifi kabul etme eylemi. Bu e, hak aramak için bir eylem değil. Nasıl bir sendikasın artık bilemiyorum. Yani hak almayı bilmiyorsun. Tamam, hak aramayı da mı bilmiyorsun ya? Nasıl bir sendika bu? Nasıl bir sendika bu işçileri e, yönetiyor, işçilerin başında? Koltukta yetkili diye, benim tek yetkili diye oturan sendika. bin yüz kırk üç ya, bin yüz kırk üç T L alan işçi arkadaşlar var. Senin yüzünden. Hak işin yüzünden. Tabii onları savunanlar da var da arkadaşlar, savunanları da artık e, oradan bir şeyler yediklerini bilin. Şimdi bu eylem planıyla hiçbir şey olmaz. Hiç olmasa bak, Türk İş Salı ve Perşembe günleri AK Parti binalarının önüne yürüdü. Helal olsun, birlik vardı, mücadele vardı. Yani tam da iyi diyemem buna, böyle bir eyleme. Ama yine de bir şeyler oldu ve haftaya da güzel bir açıklama gelebilir. Yani tam kesin bir şey olmadığı için arkadaşlar e, sizlere net bir şey diyemiyorum. Ama bu eylemle hiçbir şey olamaz. Hiçbir şey olamaz. Molalarda önünde oturma. Bir tane burada farklılık siyah kurdele. Başka bir farklılık yok zaten. İşçiler e, yemekle ilgili işçilere eziyet çektirmek bu ya. Sen nasıl e, işçilerini düşünüyorsun? Onların aidatlarını alarak geçinen bir sendika. Nasıl işçilerini düşünüyorsun? Onların haklarını aramayı bile bilmiyorsun.